Merhaba arkadaşlar. Bu akşam size buton rozetin yapılışı hakkında video çekmek istedim. Bu da makinem. Makinemi tripodu bağladığım için gösteremiyorum. Bu üst kapağımız. Bu da kağıdımız. Bazı arkadaşlar soruyor bu nasıl yapılıyor diye. Üst kapağımızın üzerine kağıdımızı koyuyoruz. Piston yardımıyla sıkıştırarak onun yukarıya almasını sağlıyoruz. Bu da alt parçası, yani arka kısım dediğimiz. Bunu da yan tarafa koyarak B kısmına bastığımızda ikisi birbirine preslenmiş oluyor. Bittiğinde de şu şekil buton rozet oluşuyor arkadaşlar. Makine ile insan gücü biraz daha yavaşlamış oluyor. Tabi üretim seri oluyor mu? Yani yorgunluğunu baz alırsak insan kolu ağır, yani kolları ağrıyor vesaire vesaire. Ya da kendini bir şekilde dinlendirmek istiyor. Öyle hesapladığımızda tabii bu makine daha iyi kaçıyor. Ama sayı hesabı yaparsak arkadaşlar iyi bir eleman gerçekten makineden kat kat fazla üretim yapıyor. Bu makine işi biraz daha kol yormamak amaçlı yapılmış. Pratik olarak sıkma kısmı biraz daha verimli. Atıyorum elle sıktığınızda yarım saat, bir saatte bir dinlenmeniz gerekirken veyahut da ne bileyim kollarınız ağrımaya başladığında makinede böyle bir sorun yaşamıyorsunuz. Yani yavaş da olsa aynı basınç ve güçle işiniz devam ediyor. Elle arasında ne fark var diye soracak olursanız tabi bunu üretici firmalar saatte o kadar, saatte şu kadar yapar diye söyler. Ya da günde atıyorum 5000, 10.000 yapılabilir diye söyler makineyle. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Tam sayısını tutmadım ama elle sıkmayla makine arasında en fazla oynasa oynasın %20'lik bir oran oynar. Yani %50'lik bir fark olacağını zannetmiyorum. Şov amaçlı olabilir tabii ki. Yani makineyi örnek veriyorum kurmaya geldiler. Adam süre tutar. Bakın der, şu kadar zaman şöyle yapıyorum. İşte saatte bu kadar yapar. 10 saatte bu kadar yapar der. Ama maalesef o denilenlerin hiçbiri mümkün olmuyor.
Makineyi kendinizi yormamak için bir tık daha seri yapmak istediğinizde tercih edebilirsiniz. Tabii bizde birkaç tane makine olduğu için üretim ortalamada gayet iyi gitmektedir. Yani 3 aşağı 5 yukarı hesaplamaya kalkarsak günlük istenildiği takdirde yani 20.000 rahat yapabileceğimizi düşünüyorum. Tabii bizim tek işimiz bu olmadığından dolayı bunda öyle aman aman bir günlük üretim derdinde değiliz. 10.000 yapalım, 20.000 yapalım gibisinden. İşe bağlı hareket ediyoruz. Yani bugün işimiz gerçekten yüklü gelmişse zaten üretimler ortalamada 4 ile 5 iş günü söylüyoruz teslimat konusunda. Yani bir makine çalışsa bile bu bize fazla fazla yetiyor. Dediğim gibi istenildiği takdirde yani 20, 30, 50 bin baskılar alınabilir. Yani bunlar o kadar abartılacak rakamlar değil. Ben bazı arkadaşlar diyecektir. Madem o kadar çok üretim yapıyorsunuz, akşam akşam niye çalışıyorsunuz diye. Normalde çalışmıyorum arkadaşlar. Bir müşterim gelecek, onu bekliyorum. Onu beklerken de aklıma bu iş geldi. Bu işin hem devamını getireyim hem de bunun bahaneyle bir videosunu çekeyim diye. Çünkü bununla ilgili zannedersem hiçbir videom yok. Böyle bir video çekme isteği duydum. Doğal olarak da elimi atmışken yapıyorum. Gündüzleri çok gelen giden olduğundan video çekmeye pek vaktim olmuyor. Yani rahat konuşamıyorum. Zaten konuşmalarımı fark etmişsiniz. Biraz heyecandan kekelerim. Akşamları. O yüzden tüm videolarımı genelde akşamları çekmeyi tercih ederim.
Bu arada bu video bittikten sonra dakikada kaç tane yapıyorum bakacağım. Hatta birazdan kaçıncı dakikaya gelecek? 7. dakikaya gelecek. O zaman bir merak ettim, bir süre şeye bakayım dakikada kaç tane çıkıyor. Size de hemen hemen sağlıklı bir sayı verebilirim gibime geliyor. Şu an 7. dakikaya girmek üzereyiz arkadaşlar. Şunu da yapayım. Buna başlamıyorum. Evet. Başlıyorum. Gördüğüm kadarıyla 10 saniyede. Evet arkadaşlar. 1 dakikada bakalım ne yapmışız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane yapmışız. Ortalamada görülüyor mu görülmüyor mu bilmiyorum ama şöyle göstereyim. 8 tane yapmışız. Ortalamada 8 saniyede 1 gibi yapılıyor. Ama gördüğünüz gibi bazılarının şu şekilde iğneleri çıkık oluyor. Onları takacağım diye uğraşıyorum. Bu da vakit kayıpları oluşuyor maalesef. Yani şöyle hesaplayalım. Altta var mı? Yok. Bir de şöyle yamuklar denk geliyor. Onları düzelteceğim diye uğraşıyorum. Yani ciddi bazında bir süre takip etmenizi gerektirecek bir durum yok aslında. 10 saniyede bir tane bile yapsanız saatte, pardon, dakikada 6 tane yapar. Saatte ne yapar? Neyse, dakikada 10 tanesi. Saatte 10 dakikada 60.
Yok, saat 10 dakikada 6 tane yapsak 10 dakikada 60 yapar. 6 kere 6 36. Yok, 6 kere 6 36. 360 tane falan yapıyor saatte. Günde ortalama 5000 tane çıkartıyor bir makine. O da dediğim gibi taviz vermeden çalışırsanız. Evet, videonun sonuna gelelim. Yaklaşık 11 dakikalık bir video oldu. Diğer videolarımda görüşmek üzere.